Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle zamanı öğreneceğiz. Zaman. İnsanlar için zaman büyük önem taşır. Örneğin anne ya babamız bizi okuldan almak için saatlerine bakar ve ona göre bizi almaya gelirler. Yani kendi kafalarına göre gelemezler. Şimdi zaman ölçüsü temel birimi arkadaşlar <clears throat> saattir. Bunlar arkadaşlar yıl, ay, hafta, gün, saat, dakika, saniye. Bunlar zamanı ölçmede kullanılan birimler. Şimdi hemen var. Şimdi arkadaşlar onları bazı birimlere dönüşüm olur da bunların olmaz mı? Ama bunda farklı. Mesela nasıl desem, ne? Yıldan aya giderken çarpı on iki. Aydan haftaya giderken çarpı dört. Haftadan güne giderken çarpı yedi. yirmi dört günden günden saate giderken çarpı yirmi dört. Nokta koymamın nedeni nokta, çarpı işareti yerine nokta da kullanılabilir o yüzden. Şimdi saat saatten dakikaya çarpı altmış, dakikadan saniyeye çarpı altmış. Şimdi arkadaşlar başkası da var. Saniyeden dakika giderken bölü altmış, dakikadan sa- saate giderken bölü altmış, saatten güne giderken bölü yirmi dört, ha, günden haftaya giderken bölü yedi, haftadan aya giderken bölü dört. Evet, şimdi de aydan yıla giderken bölü on iki. Şimdi biz bunlara göre arkadaşlar başkaları da var. Yıldan haftaya çarpı elli iki. Şimdi şeyden yıldan güne çarpı üç yüz altmış beş. Arkadaşlar günden yıla giderken bölü üç yüz altmış beş, haftadan yıla giderken çarpı bölü elli iki. Şimdi buna göre biz bir yıl eşittir üç yüz altmış beş gün artı altı saat diyebiliriz. Bir yıl elli iki hafta, bir yıl on iki ay, bir hafta yedi gün, bir gün. İşte burası geldi. Arkadaşlar bir gün aslında on sekiz saattir. Ancak dünya kendi etrafına dönüşünü bir gün altı saatte tamamlıyor. Asıl süre bu. Asıl eğer altı saatte olmasaydı bir gün on sekiz saat olacaktı. Ama altı saatte ekstradan döndüğü için on sekiz artı altı eşittir yirmi dört saat bir gün.
bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye. Şimdi Ocak, Mart, Te-, Ocak, Mart, şimdi Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Ağustos, Ekim ve Aralık ayları otuz bir gündür. Nisan, Haziran, Eylül ve Kasım ayları otuz gün sürer. Şubat ayı yirmi sekiz gün, dört yılda bir yirmi dokuz gündür. Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu yıllara, bu yıllar dörde kalansız bölünebilir, artık yıl denir. Arkadaşlar, şimdi hani biz neden bir ay diyoruz biliyor musunuz? Aslında hani şimdi dünya güneş etrafında dönüyor değil mi? Dünya güneş etrafında dönüyor, bir yıl oluşuyor. Ancak ay da dünyanın etrafında dönüyor. Şimdi eğer şimdi ayla dünyanın, ay güneşle dünyanın arasına girince ne oluyor? Ay tutulması oluyor. Şimdi karıştırmayayım. Şimdi dünya etrafında o gitti. Güneş gitti. Dünya dönüyor. Ay da dönüyor. Ayın bir tam dönmesiyle bir ay oluşuyor arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmış beş gün altı saat dört tane görüyorsunuz. Şimdi bu görüyorsunuz altı saatler neymiş? dört yılda bir yirmi dört saat yapar. yirmi dört saat bir gündür. Bu bir gün Şubat ayına eklenir ve bir yıl üç yüz altmış altı gün olur. Ve evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı unutmayın. Adres YouTube Eğitim ve Bilgi kanalı. Eğer kanalıma abone olursanız yepyeni videolarımla karşılaşacaksınız. Karşılaşacaksınız. Çekmemi istediğiniz videoyu yazın. Ben de onu ya test olarak ya da yazılı olarak çekeyim ve sizlere göndereyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.